Elçin. Elçin daha fazla ileri gitme istersen. Ha?
Hastane.
Aa, doktor bey. Oh.
İçerideki hastanın arkadaşları mısınız?
Evet, biz arkadaşlarıyız.
Yok. Aynı arabadaydık diyelim sadece.
Evet doktor bey. Öyle diyelim, biz içerideki kadınla aynı arabadaydık. Akıbetini öğrenebilir miyiz? Nasıl durumu?
Hastamız şanslıymış. Emniyet kemerinin nasıl hayat kurtardığını bir kere daha gördük.
İyi bir şey yok yani.
Hafif bir sarsıntı geçirmiş. Birazdan uyanır. Birkaç küçük sıyrık ve zedelenme haricinde bir şey yok.
Oh çok şükür.
İyi.
Bu gece burada kalsın. Yarın taburcu ederiz.
Tamam. Peki bebek?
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 Evet. Bebek nasıl? İyi mi? Yaşıyor mu?
Ne bebeği arkadaşlar?
Hayır, biz onu hamile biliyorduk.
Nasıl biliyordun? Sen onu öyle mi biliyor muydun sen Ceyhun? Ne demek biliyorduk? Hamile miymiş?
Gözünden mi kaçmış acaba? Bakayım. Doğru hatırlamışım. Yok. Yani tahlillerde de öyle bir şey gözükmüyor. Yani hamile falan değil arkadaşınız.
Ya.
Doktor bey bir şey diyeceğim şimdi. Biz bir daha gidip gelmeyelim. Emin misiniz? Öyle mi yani?
Eminim yok öyle bir şey.
İyi. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Rica ederim. Geçmiş olsun tekrar.
Sağ olun. İyi nöbetler.
Sağ olun.
Sen kime konuşuyorsun Ceyhun ya? Sen yapmadım desene seni dinleyecek mi sanki? Ben yapmadım dedim çünkü ben yapmam.